Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dört kişilik e, pet çekilişinin sonuçlarını açıklayacağım arkadaşlar. Normalde ben e, iki yüz abonede açıklamayı düşünüyordum ama katılımlar ve aboneler çok az olduğu için şimdi açıklamaya karar verdim. Ya zaten dört kişi katılmıştı. Ben de dedim ki e, dört kişi kazansın. E, kazanmayan kimse olmasın falan. Ve şimdi e, sizin önünüzde çark çevirerek kazananları açıklayacağım. Şimdi hemen e, kazananları belirleyelim sizler. Şimdi geldim. Hemen yazıyorum. İkin, birinci katılanımızı. E, Monte ile Ada. E, birinci katılımımız bu arkadaşımız. Şimdi ikinci katılımımıza bakalım. E, Kara Kartal. Kara Kartal X A çift L yazayım hemen. Tamam, yazdım. Ekliyorum. Evet, ekledim arkadaşlar. Şöyle iki tane. Şimdi üçüncü arkadaşımıza bakalım. Ee, Uzamaki. Uzamaki. Ekledim arkadaşlar. Şimdi dördüncü arkadaşımız Ben Fatoş. Ekledim arkadaşlar. Ve şimdi birinci binek tilkiyi acaba kim kazandı? Hemen şimdi e, çevirelim. Çevirdim de Kara Kartal X E, A iki çift L kazandı arkadaşlar binek e, tilkimizi. Şimdi bakalım. E, ikinci binek e, tilkimizi acaba kim kazanmış? Çevirelim arkadaşlar. Ve e, ikinci binek tilkimizi kazanan da Uzamaki arkadaşımız. Ve e, şimdi bakalım şimdi e, bebek hipokrif petimizi kim kazanmış? Şimdi ona bak belirleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki kişi kaldı. Şimdi bebek hipogrifi acaba kim kazandı? Hemen ona bakalım. Evet arkadaşlar, hipogrif petimizi de ben Fatoş e, isimli arkadaşımız kazandı arkadaşlar. Ve, ve en sonunda da midilli kalıyor arkadaşlar ya. Zaten son kişi kaldı. Onda e, Monta ile adlı arkadaşımız kazandı midilliyi de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen çekiliş kazanan arkadaşlar bana e, kısa bir kısa bir süre içinde ulaşsın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.